Bakterilerde gerçekleşen konjugasyon olayı ile ilgili hangisi yanlıştır? Konjugasyon biliyorsunuz ki halkasal D N A'nın yanında bir plazmit D N A vardı. Piluslar yardımıyla aynı türden iki bakteri arasında bir köprü kuruluyordu. Ve bu köprü aracılığıyla plazmit D N A diğer bakteriye de aktarılıyordu. Dikkat etmemiz gereken şey sayıca artış yoktu. Çeşitlilik artıyordu, tamam mı? Ama bu bir üreme değildir arkadaşlar. Sadece çeşitlilik artıyor. Şimdi bakın genetik çeşitlilik artar. Sonuçta hiç sahip olmadığı bir özelliğe sahip oluyor. Eşeysiz üreme değil. Eşeysiz üremesi zaten ikiye bölünme olur ve bakteriler eşeğiyle üreyemezler. Çeşitlilik nasıl sağlanır onu hatırlatalım. Mesela transformasyon, ortamdan bir D N A alması, D N A parçası alması, transdüksiyon virüs D N A'sı ile birleşmesi, konjugasyon işte bu şekilde bir plazmit alması ya da mutasyon. Plazmit D N A aktarımı yapıldı. Evet. Bakteriler birbirine piluslarla tutundu. Gen aktarımı sitoplazmik köprü kurularak gerçekleşti. Cevabımız B seçeneği. Bakın bir bakteri türünün X, Y, Z, T ve W antibiyotiklerine direnç ve duyarlılık durumlarını gözlemek için bir tablo oluşturulmuş. Hani duyarlılık ondan etkileniyor ve ölüyor. O şekilde düşünelim. Buna göre bu bakteri türünün hangi antibiyotiğe duyarlı olduğu söylenebilir. Yani bu bakteriden kurtulmak için hangi antibiyotiği kullanmalıyız? Bakın bakteri üremesinin olmadığı yere bakalım. X, Y, Z kombinasyonu ve W, Z, Y kombinasyonu verilmiş. Bakteri üremesi buralarda yok. Dolayısıyla burada iki tane ortak var bakın. Y, Z, Y, Z. Peki acaba hangisi bizim e, bu bakteriyi yenmemizi sağlayacak? Bakın Y'yi kullandığınız ortamlarda bakteri üremesi var. O zaman geriye ne kalıyor? Z kalıyor. Arkelere ait özelliklerden hangileri bakteriler aleminde incelenmeme nedenleri arasındadır? Bakın halkasal D N A, bakterilerde de arkelerde de D N A halkasaldır. Histon proteinler arkelerde görülür. D N A'nın etrafındaki kılıf. Plazmit D N A bakterilerde de bulunabilir. Antibiyotiklerden etkilenmeme arkelerin ribozom yapılarının farklı olmasından kaynaklanıyordu. Hatırlayın lütfen. Cevabımız ne oldu? iki ve dört. Hangisi bakterilerin biyolojik ve ekonomik önemi arasında yer almaz? Bakın bazı vitaminlerin sentezi, mesela kalın bağırsakta K ve B vitamini demiştik. Turşu üretimi işte onların yaptığı özel bir fermentasyonla oluyor bu. Botoksta kullanılan nörotoksin arkadaşlar Clostridium botulinum denilen bir bakteriden üretiliyor ve kaslar üzerine uygulanabiliyor. Yoğurt ve peynir üretimi yine arkadaşlar bakteriler tarafından e, yapılan bir eylem. Ancak penisilin antibiyotiği biliyorsun ki Penicillium notatum denilen bir mantar türünden elde edilmiş. Bakteriden değil. Cevabımız C seçeneği.
Bakın deneyler düzenlenmiş. Deney sonunda X ve Y bakteri sayısında artış varmış. Şöyle artı koyalım. Z bakteri sayısında ise artış gözlenmemiş. Nötr diyelim. Yargılarından hangileri söylenebilir? Şimdi karanlık bir ortamda hava olan Z bakterisinin bulunduğu ortamda protein, su, mineral var. Z bakterisi ürememiş. Y bakterisi ışıklı ortamda hava var. Su ve mineral verilmiş. Acaba fotosentetik olabilir mi ya da kemosentetik olabilir mi? Sonuçta kemosentez ışıktan bağımsız. Soru işareti. Ölü fare ile beraber X bakterisinin çoğalması acaba bir saprofit aktiviteye mi sahip sorusunu sorduruyor bize. Peki X bakterisi organik kalıntıları inorganik maddelere çevirebilir ki bu bir saprofit aktivitedir. Hayatta kalmasını sağlamıştır. Doğru. Y bakterisinin sitoplazmasında klorofil e, pigmenti bulunabilir. Eğer fotosentez yapıyorsa ışık varlığında olabilir. Z bakterisi parazit beslenen bir tür olabilir. Bakın protein var, su ve mineral var. Belki de kendisine monomer verseydik amino asit, glikoz gibi belki de yaşayacaktı. Dolayısıyla söylenebilirlik sorusu arkadaşlar. Z bakterisi iki numaralı ortama konulursa birey sayısında artış gözlenebilir. Z bakterisi şöyle iki nolu ortamda tutulsa belki de fotosentetiktir. Karanlıktan aydınlığa aldığımız için fotosentez yapacaktır. Bilemeyiz değil mi? Cevabımız bir, iki, üç ve dört olacak. Bakın söylenebilirlik sorularında bütün ihtimalleri düşünmeniz gerekiyor. Endospor halinde bir bakteri kesin olarak ne yapabilir? Şimdi endospor bir savunma biçimidir değil mi? O sırada kötü ortam şartlarına karşı bakteri kendisini savunuyor. Hatta işte şöyle izah edelim. D N A'yı eşledikten sonra etrafına böyle bir kılıf ördükten sonra suyunu da azaltıp e, metabolik hızını çok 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 alt seviyelere indiriyor. Şimdi karbondioksitten glikoz, fotosentez ya da kemosentez. Ya belki bu bakterinin böyle bir özelliği hiç yok hocam. Ki zaten bazal metabolizma durumundasın, minimumdasın. Oksijen karbondioksit dönüşümü oksijenli solunumdur. Belki de kendisi sadece fermantasyon yapan bir bakteridir. Belki oksijen solunum yapan bir bakteridir. Bunu da bilemezsin çünkü kesinlik sorusu. Ama şu bir gerçek. Bu hala canlı ve yüzlerce yıl canlı kalabilir. Dolayısıyla canlı A T P harcar arkadaşlar. Öyle ya da böyle harcar. Cevabımız yalnız iki olacak. X ve Y bakteri türleri kullanılarak deney düzeneği hazırlanmış. Su ve mineral var. Su ve mineral var. K, L, güneş, güneş, vanalar var. Peki birinci, ikinci deney düzeneği.
Birinci deney düzeneğindeki kibrit alevi parlamıştır arkadaşlar. Vanalar açılınca parlamaya sebep olan şey oksijen gazıdır değil mi? Bakın buna göre açıklamalarından hangilerinin doğruluğu kesindir? Peki. K bakteri türü fotosentez yapmaktadır. Şimdi açığa çıkan bir oksijen söz konusu. Doğru mu? Hocam kemosentez yapmış olamaz mı? Olamaz çünkü kemosentetik canlılar açığa çıkan oksijeni atmosfere vermezler arkadaşlar. L bakteri türü kemosentez yapmaktadır. Bunu da bilemiyorum. Fotosentez de kemosentez de yapmamıştır belki. Çünkü oradan herhangi bir e, zaten reaksiyon alamamışız. Fotosentez yapan bakteri türlerinin tamamı oksijen üretir. Bu ifade yanlış. Fotosentezi e, zaten göreceksiniz arkadaşlar. H iki O, H iki S. Bakın H iki O kullanıyorsa oksijen, H iki S kullanıyorsa kükürt çıkar. K bakteri türü ototrof, L bakteri türü heterotrof beslenir. Tekrar dönelim yorumumuza. Belki de L bakteri türü kemosentez yapıyordur. Bunu da kanıtlayamadık. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir. Arkelerde olaylarından hangileri görülmez? E, plazma, e, plazmit D N A'ları olabilir. Konjugasyon yaparak bunu başka bir arkeye aktarabilirler. Kemosentez yapan türleri var arkadaşlar. Bölünerek ürerler, sayıları iki üzeri n şeklinde artış gösterir. Fakat şöyle aklınızda tutun lütfen. Endospor arkadaşlar kötü ortam şartlarında yaptık, yapılan bir şey ama arkeler zaten ekstrem şartlara dayanıklı. Yani sıra dışı ortamlarda yaşayabiliyorlar. O yüzden cevabımız yalnız iki olacak. X, Y ve Z bakteri türleriyle ilgili elde edilen bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. X bakteri türü kapsül içermekte. Bakın hücre zarı, sonra bir çeper, sonra da şöyle bir kapsül oluyor. Özellikle patojen bakterilerde, patojen hastalık yapıcı özellikle. Y bakteri türü inorganik maddeyi organik maddeye dönüştürmektedir. Fotosentez ya da kemosentez yapıyordur o zaman. Şöyle yapalım. Z bakteri türü hücre dışı sindirim yapıyorsa saprofit diyeceğiz. X, Y, Z bakteri türleriyle ilgili hangileri doğrudur? Bakın X türü patojen yani hastalık yapıcı bir özellik gösterebilir. Y bakteri türü kesinlikle fotoototrof demiş. Bu ifade yanlış çünkü kemosentez de olabilir. Z bakteri türü saprofit beslenme gösterir. Cevabımız bir ve üç olacak. Aynı ortamda glikoz ve oksijenin bulunup bulunmamasına göre bir bakteri türünün gelişimi incelenmiş ve tablo oluşturulmuş. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Bakın oksijen yokken bakteri ürememiş. O zaman bu bakteriye oksijenli solunum yapar diyelim. Glikoz yokken de bakteri ürememiş. O zaman bu bakteriye bir de heterotrof diyelim. Her ikisi olduğunda üremiş. Peki hocam. Sütten yoğurt yapımı laktik asit fermantasyonudur. Fermantasyon değil, oksijenli solunum yapar. Yapısında klorofil pigmenti bulunsaydı fotosentez yapar derdik ama heterotrof.
Glikoz ve oksijenin bulunduğu ortamda çekirdek D N A'sını kendi eşler. Hocam prokaryot bir canlıdan bahsediyoruz. Ne çekirdeği? Cevabımız E seçeneği. Bakın arkelerle ilgili dört tane grafik verilmiş. Bunlar için hangileri doğrudur diyor. Şimdi X olayı özelleşmiş bir organelde gerçekleşir. Amino asitten protein ribozomda sentezlenir. Doğru. Y ve T olaylar için özelleşmiş bir organel bulunmaz. Bakın Y A T P sentezi solunum ya da fermentasyonla yapılmıştır ki arke prokaryot olduğu için her halükarda bu sitoplazmada olur. D N A eşlenmesi de sitoplazmada olur. Bu ifade doğru. Z olayı çekirdekte gerçekleşmiş, arke ve bakterilerde çekirdek bulunmaz arkadaşlar. T olayında klorofil pigmenti, bakın karbondioksit glikoza dönüştürülmüş. Bu bir özümleme, karbondioksit özümlemesi. Karbondioksit özümlemesi arkelerde kemosentezle yapılabilir ama fotosentezle yapılamaz arkadaşlar. Bakın lütfen şu bilgiye dikkat edin. Arkeler fotofosforilasyon yapabilir ama şu anda fotosentez yaptıklarına dair bir kanıt yok. Yani arkeler ışıkla A T P üretebilen türlere sahip. Ancak ışıkla besin üretimi şu anda kanıtlanmış bir şey değil arkadaşlar. Dolayısıyla eğer özümlemeden bahsediyorsa arkelerde aklınıza fotosentez değil kemosentez gelsin. Cevabımız yalnız bir olacak.